İlk boyutu hatırlamaktır. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik'te de biz Rabbimizi hatırlarız. Rabbimiz de bizi hatırlar. Rabbimizle beraber birbirimizi anarız. Rabbimiz de bizi anar. Ve bu anmayı fezkürûni ezkürküm ayeti kerimesiyle ifade eder Allah Teala. Siz beni anın, ben de sizi anayım. Siz beni hatırlayın, ben de sizi hatırlayayım. Yani Hak Teala zaten kuluyladır. Ama bizim onu hatırlamamız, onun bizimle beraber olmasını, bizim de anlamamızı ve hissetmemizi sağlar. O yüzden seven sevdiğini hatırlar. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım seni hamd ve övgü, şükür ve takdir duyguları içerisinde anıyorum ve hatırlıyorum. İkinci boyut. Ve tebârek esmük ve teâlâ ceddük. Senin adın ne yücedir, senin şanın ne büyüktür. Seven sevdiğini yüceltir. Yani senin adını ve şanını yüceltiyorum. Kur'an-ı Kerim'de ve refa'nâ leke zikrek ayet-i kerimesiyle Hazreti Peygamber'in adı ve şanı yüceltilmiştir mesela. Senin adını ve şanını yücelttik. Yine salli duaları da o ilahi aşkın ve muhabbetin dualarıdır. Hazreti İbrahim'in şahsında Hazreti Adem ile Hazreti İbrahim arasında bütün peygamberler, bütün peygamber aileleri, bütün peygamber e, efendim ümmetleri, toplulukları duayla anılır. Ve deriz ki Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım Hazreti İbrahim'i, Hazreti İbrahim'in şahsında tevhid inancına sahip Hazreti Adem ile Hazreti İbrahim arasındaki bütün peygamberlere, bütün peygamber ailelerine, bütün peygamber dostlarına rahmet ettiğin gibi özelde Hazreti Peygamber'e, peygamber ailelerine ve dostlarına da, Hazreti Peygamber'in ailesine ve dostlarına da rahmet et. Bu kadar geniş bir insanlık ailesi vardır. Hazreti İbrahim'in şahsında geçmiş insanlık ailesi. Hazreti Peygamber'in şahsında da şu an ve gelecek insanlık ailesi anılmaktadır. Yani biz gelecekteki insanlığın da duasını salli barik dualarında hissediyoruz ve anıyoruz. Bu kadar geniş bir küme. Vefat ettiğinizde sizin amel defteriniz kapanmıyor. Dua defteriniz kapanmıyor. Hazreti Peygamber'in son ümmeti kalıncaya kadar bu duadan pay alıyorsunuz. Böyle bir saadet zinciri. Gerçek saadet zinciri bu. Yine barik dualarına geçelim. Allah'ım diyoruz. Hazreti İbrahim'in ailesinin dostlarına yücelttiğin gibi Hazreti İbrahim'in şahsında Hazreti Adem ve Hazreti İbrahim ailesinin ve bütün toplulukları ve ümmetlerini yücelttiğin gibi Hazreti Muhammed'i, Hazreti Muhammed ailesini ve dostlarını da yücelt. Peki niye Hazreti İbrahim? Hazreti İbrahim, Hazreti Peygamber gelmeden aşkla onu anan bir peygamberdir. Hiç kimse Hazreti Peygamber'in farkında değilken onu seven bir peygamberdir. İnsan, gelecekteki insanlık ailesini sever ve onun için dua eder. Hazreti İbrahim bize bunu öğretir. Ve der ki, İnsanlara kitabı ve hikmeti öğretecek bir peygamber gönder. Hazreti İbrahim Hazreti Peygamber için dua eder asırlar öncesinden. Peygamber geldiği zaman der ki, ben der Hazreti İbrahim'in duasıyım. O bana dua etti ve geldi. Sen geleceğe de dua edersin, gelecekten de dua alırsın. Duanın zamanı yok. Geçmiş, şu an, gelecek, sınırsız bir zaman dilimindesin. Dua etmeye başladığında muhatabın Hak Teâlâ ama bütün insanlık ailesini kucaklarsın. Bu kadar muazzamdır duanın gücü. Duanın terapik etkisi bu kadar yoğundur, muazzamdır. Yine Hazreti İbrahim şöyle dua eder. Der ki, Allah'ım der, benim gelecek insanlık ailesi tarafından güzellikle, sadakatle, sadakat ne demek? İçinde ihanet olmayan yoğun bir bağlılık duygusuyla anılmamı ikram et. Hazreti İbrahim'in duası. Bakın Hazreti İbrahim'i Hazreti İbrahim yapan dualardır bunlar. Hazreti İbrahim bütün insanlığı kucaklayan bir peygamberdir. O yüzden Abraham peygamber dediğiniz zaman ehli kitap orada durur. Seviyoruz biz o peygamberi. O bizim peygamberimiz. Hazreti Yahudiler bizim peygamberimiz. Hristiyanlar bizim peygamberimiz. Efendim, Müslümanlar bizim peygamberimiz. Biz onu seviyoruz. Zaten Müslümanlar ne diyorlar? Bizden önce indirilene ve biz, e, bize indirilen kitaplara biz iman ederiz diyoruz. Bizde sıkıntı yok. Ama Hazreti İbrahim'in böyle geniş bir kucaklayıcılığı var. Allah'ım diyor, sadakat içerisinde gelecek nesiller beni ansın. Biz her namazda Hazreti İbrahim'i sadakatle anarız. İçinde ihanet olmayan bir yakınlıkla anarız. Ve deriz ki, Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Hazreti İbrahim kokan dualardır. Ve İbrahim suresi kırk ve kırk ve kırk birinci ayet kelimelerdir bu dualar. Rabbimiz bize dünyada da iyilik güzellik ver, ahirette de iyilik güzellik ver, bizi ateş azabından koru. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rabbim bizi namaza dosdoğru devam edenlerden kıl. Bizden gelecek nesilleri de namaza dosdoğru devam edenlerden kıl. Dualarımızı kabul buyur. Yine Hazreti İbrahim'in bir duası. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Bak Hazreti İbrahim yine kucakladı. Ne dedi? Allah'ım beni, benden gelecek nesilleri namaza dosdoğru devam edenlerden kıl. Dualarımızı kabul buyur. Rabbi ic'alni duası okunmadan çıkılan namaz noktalı virgül ve virgülle çıkılan namaz gibidir. Namazın noktasıdır İbrahim suresi aynı zamanda. Yani Hazreti İbrahim'e selam verilmeden, Hazreti Peygamber anılmadan ve o peygamber nesli anılmadan e, namazdan çıkılmaz.
Dolayısıyla bu insanlık ailesinin aşkını, birbirine olan muhabbetini perçinler. O yüzden biz ezan duasında da Peygamber Efendimiz'e vaat ettiği nimetleri anlatırken, aslında hissederken, dualaştırırken kendimizi de anarız. Gelecek insanlık ailesini de anarız. Bu kadar geniş bir kümedir bu. Peygamberi sevmesi bir insanın bu duanın içerisine girmesi için yeterlidir. Yani ehli kitap olabilir, peygamberi sevebilir, bu duayla dua edebilir. Yine o duadan payını alır. Nasıl alır? Onu Allah bilir. Biz onu bilemeyiz. Kalbinde hangi imanla Allah'a ulaşır? O bizim işimiz değil. O Hak Teâlâ'nın işidir. Fakat seven sevdiğinin muhabbetinden pay alır. Bu iş böyledir. Kimi seviyorsan onunla berabersin.
Molla hocam.
Ki Hazreti Peygamber de onu söyler değil mi?
Molla hocam.
Kişi sevdiğiyle beraber gider, sevdiğiyle de
Burada ben giriyorum devreye.
Hı?
beraber olacaktır.
Burada ben giriyorum devreye.
Tamam.
Evet, efendim buyurun.
Molla hocam.
Peki.
Çayınızı tazeleyeyim. Ee, Sevgi Hocam da e,
Yok yok, lütfen, lütfen.
Şimdi sizin bu güzel duanızın üzerine güzel bir dua şiiri güzel.
Evet, buyurun hocam. Hocam şöyle buyurun. Sizi böyle
şöyle buyurun efendim.
Nasıl?